Sivil toplum örgütleri ve oda kurum ve kuruluş temsilcileri. Alanyaspor Kulübü'nün 75. kuruluş yılı etkinlikleri kapsamında organize edilen çelenk koyma törenine hepiniz hoş geldiniz. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, şimdi çelengi sunmak üzere Alanyaspor Kulüp Başkanımız Sayın Hasan Çavuşoğlu Beyefendi'yi alana davet ediyorum.
Hoş geldiniz. Alanyaspor'umuzun 75. yıl kuruluş dönemini bugün başladığımız etkinliklerle sezon boyu da kutlamaya devam edeceğiz. Tabii Alanyaspor'umuzun 75. yılı 1948 yılında 7 Mayıs'ta Ali Nazım Köseoğlu ve arkadaşları tarafından kurulmuştur. Bu vesileyle geçmişte Alanyaspor'umuza başkanlarımız, taraftarlarımız, futbolcularımız, ebediyete intikal eden bütün taraftarlarımız dahil olmak üzere hepsinin ruhları şad, mekanları cennet olsun diyoruz. Alanyaspor 75. yıllık süreç içerisinde ikinci ligde ve Süper Lig'de en çok kalan ilçe takımıdır. Bunlar sizlerin sayesinde olmuştur. Alanyaspor'umuz inşallah nice 75 yıllar daha bu başarıyı elde eder. İnşallah uzun yıllar daha Süper Lig'de devam eder. Tabii bunlar sizlerin desteğiyle inşallah şehrimizin bugüne kadar verdiği destekle birlikte bunları sizlerle başardık. İnşallah bundan sonra da hep birlikte Alanyaspor'umuzu uzun yıllar Süper Lig'de olmasını temenni ediyorum.
Alanyaspor bizim bir ortak değerimizdir. Her zaman ona canı gönülden destek verdik, vermeye de devam edeceğiz. Bugüne kadar Alanyaspor'umuza da yönetim kurulundan başlayıp taraftarına kadar spor severlerimizin, yani yönetim kurulunda görev alan başkanlarımız, Bizim taraftar gruplarımız olsun, diğer yöneticilerimiz ve aramızda bulunan herkese sizlerin huzurunda emek veren herkese sizlerin huzurunda bir kere daha teşekkür ediyorum.
Bir çocuğu, insanı büyütmek nasıl kolay bir şey değilse, kurumları da büyütmek, geliştirmek kolay bir şey değil. Bugün 75. yılını kutladığımız Alanyaspor'da nice çeşitli etkinliklerden, badirelerden, zor günlerden, güzel günlerden geçmiş ve bugün de 75. yılına ulaşmış bulunuyor. Bunu tabii sağlamak için o kentin o kulübü sahiplenmesi, o kentle o kulübün hemhal olması, birlikte hareket etmesi gerekiyor. Ne mutlu ki ve ne güzel ki Alanya kentimiz aslında tam bir spor kenti. Bugün de bunları çeşitli faaliyetlerle, çeşitli etkinliklerle sizlerin de malum olduğu üzere yaşıyoruz. İşte bu kent olmanın, spor kenti olmanın öncülerinden biri olan, hatta öncüsü diyebileceğimiz Alanyaspor, ne mutlu ki başta futbol olmak üzere çeşitli branşlarda, işte bugün de aramızda olan gençler gibi gençlerle beraber sporun çeşitli branşlarında etkinliklerini, faaliyetlerini sürdürmekte. Ve sadece Alanyaspor değil, Alanya'mızda işte geçtiğimiz günlerde bir buluşma yaptık Gençlik Merkezi'nde. Orada da gördük ki çok çeşitli branşlardan çok çeşitli gençlerimiz sporla iştigal ediyorlar. İşte bunlar hepsi aslında bugün Alanyaspor'un da bir nevi altyapısını ve destekçilerini oluşturuyorlar. Ancak bu iş burada bitmemesi gerekiyor, daha da devam etmesi gerekiyor ve işte bu birlik ve beraberlik de bunu gösteriyor.
Kardeşim, ailemiz, Zafer, Medine, Melike Kayakıran amcaları.